Çok kötü şimşek çakıyor bir de yani.
Ameliyat günleri depreme ve sele denk gelince kendi canını bir kenara bıraktı.
İkinci seferde sel böyle oldu. Artık yani kendi ameliyatımı unuttum yani ya. Kendi canımın ağrısını unuttum. İki seferde de ameliyat olamıyorum. Akrabalar diyor olma, artık olma yani bunda bir şey var.
Burası Adıyaman Yaylakonak beldesine bağlı Gürlevik Çayı. Gürlevik Çayı'nda deprem sonrası meydana gelen toprak kayması sebebiyle küçük bir gölet oluştu ve göletin oluştuğu noktalardaki meyve bahçeleri gördüğünüz gibi sular altında kaldı.
Çekirge Dağları'nı kameraman arkadaşlarım İdris Tiftikçi ve Yasin Güngör sizlere daha da ayrıntılı bir şekilde şu an gösteriyor. Çekirge Dağları'nın yamaçlarına baktığımızda gördüğünüz gibi önce depremin etkilerini net bir şekilde anlayabiliyoruz. Çünkü depremle birlikte dağların yamaçlarında toprak kayması meydana geldi ve bu toprak kaymasıyla birlikte irili ufaklı çok sayıda kaya parçası dere yatağına doğru yuvarlandı, düştü ki bunların arasında bir otomobil büyüklüğünde bile sayabileceğimiz büyük dev kaya parçaları da söz konusu. Bu yüzden de bölgede büyük bir tahribata neden oldu. Çünkü dağın yamaçlarında fıstık ve badem ağaçları var, bahçeleri var ve e, toprak kayması nedeniyle bu bahçelerin üzerine, ağaçların üzerine hem toprak hem de o kayalar e, gelmiş durumda.
Deprem Adıyaman'da maalesef tarihi ve turistik alanlara da zarar verdi. Biz şu anda geçmişi Hitit dönemine dayandığı rivayet edilen eski Besni Ören yerindeyiz. Burada yöre halkının öksüz minareler olarak adlandırdığı, yalnızca minarelerin ayakta kaldığı o eski camilerinde işte son kalıntıları da bu şekilde yıkıldı. Mesela on beşinci yüzyılda inşa edilen Ulu Cami'nin gördüğünüz gibi minaresi yarıya kadar yıkıldı ki bu yapı yine diğerlerine göre daha da şanslı. Çünkü tamamen yıkılan minareler de var. Hemen yan tarafındaysa yine Bekir Bey Hamamı'nı görüyorsunuz. on altıncı yüzyıldan kalma Bekir Bey Hamamı'nın da yine büyük bir bölümünde hasar söz konusu.
Deprem bölgesinde yalnızca binalar ya da afetzedelerin eşyaları değil, özellikle deprem esnasında park halinde bulunan otomobiller ve motosikletler de büyük hasar gördü. İşte o araçlar otoparklara çekildi. Son hallerine baktığımızda ise adeta kağıt gibi buruşmuşlar ve perte çıkmış durumdalar.
Odaları suyla doldurdu.
Annemler uyandı geldi bizi uyandırdı. İşte boğuluyoruz kalkın falan. Hiçbir şey yoktu. Bir kereden duvarları kırıp su şiddeti gelince içinde mahsur kaldık.
Şanlıurfa Sırrın Deresi bölgesinde yaşayan anne ve üç kızı evlerini su basınca boğulma tehlikesi geçirdi. Elektrik akımına da kapılan afetzedeler baygınlık geçirdi.
Elektrik çarptı. Biz ilk önce aşağıdaydık. Dağa çıkacaktık, eşarplarımız falan başımızda değildi. Biz bu kadar şiddetli geldiğini bilmiyorduk. Sonra firketler kırılınca bütün su içeri girdi. Bizi duvara çarptı. Çarptığı gibi elektrikler falan bizi çarpmaya başladı.
Şanlıurfa'da sel suları ev ve işyerlerinin giriş katlarını etkisi altına aldı. Çamur ve balçıkla doldurdu ve şimdi o suların yükseldiği seviyeyi göstereceğim sizlere. Bakın burada çarpıcı görüntüyü net bir şekilde göreceksiniz. İşte sel sularının çizgisi bu evin giriş katından net bir şekilde belli oluyor. Yaklaşık iki buçuk metrelik bir yükseklik hakim.
Abi telefonunu bir cebine atabilir misin?
Şanlıurfa'da selin etkilediği noktalardan biri de Şanlıurfa Müzesi'nin bulunduğu bu bölge. İşte şu anda kameraman arkadaşım sizlere gösteriyor. Halepli Bahçe eski adıyla, yeni adıyla Müze Parkı neredeyse tamamen artık göle dönmüş durumda. Yalnızca bununla da sınırlı değil selin oluşturduğu etkiler. Hemen şimdi ters tarafa bakacağız. Yavaş yavaş yürüyelim isterseniz hep birlikte. Bakın burada bir alışveriş merkezi var. Alışveriş merkezinin e, giriş noktasındaki ana caddede sular altında kalmış ve yine A V M otoparkında e, bazı araçlar da suya gömülmüş vaziyette. Burası Bozova, Hilvan Karayolu'nun onuncu kilometresi ve sağanak yağışla birlikte sel burada da gerçekten oldukça fazla etkili oldu. Şimdi kameraman arkadaşım İdris Tiftikçi sizlere Burada bir fıstık tarlası gösteriyor. Fıstık tarlasının yanından sel öncesinde dar bir su yatağı geçiyordu. Zaten görüyorsunuz bir kısmını. Fakat selle birlikte su yaklaşık yedi sekiz metre taştı ve karayoluna kadar ulaştı. Ulaşmasıyla birlikte gördüğünüz gibi fıstık tarlasındaki fıstık ağaçlarını yola kadar savurdu, sürükledi ve o ağaçlar bu bariyerlerin arasında bu şekilde sıkışıp kaldı. Yalnızca buradaki olumsuz görüntü tabii bununla da sınırlı değil. Hemen çift yönlü karayoluna bakıyoruz ve o çift yönlü karayolunun tek şeridi de bu şekilde selle birlikte çökmüş vaziyette ve suyun karşı taraftaki akış hızından da anlaşılacağı üzere gerçekten burada selin oldukça etkili olduğu da gözler önüne seriliyor. Çünkü hem debi yükselmiş durumda hem de vaziyeti şu anda siz de görüyorsunuz. altmış metrelik bir mesafeye kadar su taşkını oldu. Bunun en net görüntüsünü size şöyle açıklayalım isterseniz. Bakın burada bir yapı var. Hemen göl kenarında. Aslında önceden e, burası e, karanın üzerinde bulunan e, suyla çok fazla bir bağlantısı olmayan bir binaydı göl kenarında olsa da. Fakat deprem esnasında meydana gelen çökmeyle birlikte şu açıdan baktığınızda kameraman arkadaşım İdris Tiftikçi sizlere gösteriyor. Bir taraftan da drone kamerasıyla zaten havadan da e, bölgeyi görebiliyoruz. Bu açıdan bakıldığında yaklaşık bir buçuk iki metre mesafede bu binanın aşağı doğru çöktüğünü ve su taşkınıyla birlikte ise e, sular altında kaldığını, zemininin sular altında kaldığını e, net bir şekilde görebiliyoruz. Depremin derinden etkilediği noktalardan bir tanesi de Adıyaman Gölbaşı'na bağlı Harmanlı beldesi. Burada özellikle uzun yıllar önce inşa edilen ahşap ve kerpiç evler neredeyse tamamen yerle bir olmuş durumda. Özellikle bu noktadan bakıldığında ise ayakta kalan tek yapı tepenin üstünde gördüğünüz, zirvesinde gördüğünüz Atatürk heykeli oldu. Yerleşim alanı içerisinde bulunan bir ara sokaktayız ve ara sokakta gerçekten depremin sarsıcı izlerine rastlamak çok mümkün. Şimdi kameraman arkadaşım İdris Tiftikçi'den rica edeceğim size daha da net bir şekilde göstersin. Bakın burası altı yüz beş sokak olarak bilinen bölge ve ortalama üç, dört ve beş kattan oluşan apartmanların bulunduğu bir sokaktan bahsediyoruz ve manzara bu şekilde. Günlerdir zaten depremin meydana geldiği bölgelerde benzer görüntülere rastlamıştık. Genelde ana yollar üzerinde, karayolları üzerinde gördüğümüz o kabarmalar, dev yarıklar, çatlaklar bu kez bir ara sokakta karşımıza çıktı. Yıkılan binaların inşaatına bakıldığında burma demirlerin yanında düz demirler de kullanıldığı gözleniyor. İşte o örneklerden bir tanesi. Burada gördüğünüz kolon ve kirişler neredeyse tamamen düz demirlerden oluşuyor. Bakın elimdeki beton parçasını daha yoğun göstermek için bu şekilde yuvarlak ve pürüzsüz taşlar kullanılmış. Ancak deprem esnasında taşların büyük bir bölümü yerinden sökülmüş ve bu şekilde oyuklar oluşmuş.
Adıyaman'da deprem nedeniyle terk edilen binadan geriye güvercinler kaldı. Birbirinden sevimli otuz beş kuş giriş kattaki evin bir odasında yaşamlarını sürdürüyor.
Deprem nedeniyle hasar aldığı için terk edilen iki katlı binanın artık tek sakini buradaki güvercinler. Henüz korunaklı bir alan bulunamadığı için hala burada duruyorlar. Ancak sahipleri çadıra yerleşse de onları beslemeyi ihmal etmiyor.
Buradaki apartmanın e, zemin katı tamamen e, olduğu yere çökmüş. Zemin sıvılaşması nedeniyle. E, o esnada park halinde bulunan araçlar da apartmanın e, çöktüğü yerde sıkışmış bu şekilde. Hatta daha da fazla çökermiş ama e, bu e, araçların ön tarafına denk geldiği için bu şekilde bir görüntü oluşmuş.